Bir meselede, bir konuda diyelim ki bir ihtimal aklımıza geldi. Bunun doğrulabilmesi için bir başka ayetin onu desteklemesi gerekir. Şimdi hadis rivayetinde biliyorsunuz bir sağlam hadisi ortaya çıkarmak için, sağlam olduğunu kabul etmek için şaz gibi gelenler kabul edilmiyor çok fazla. Ne yapılıyor? Bu hadisi başka bir tarikin desteklemesi gerekiyor. Şu anda bile dünyadaki tüm hukuk sistemlerinde bir meselede şahidin kabul edilebilmesi için bir başka şahidin de onu farklı yollardan desteklemesi bir usuldür. İnsan bir şeyin doğruna yanlışına böyle karar verir. Aynısı hadis tespitinde de kullanılıyor. Şimdi biz bir metinde bir cümle okuduk ve bu cümleden bir şey geldi aklımıza. Doğru da gelmiş olabilir, yanlış da gelmiş olabilir veya bu cümleden birçok ihtimal aklımıza geldi. Hepsi olabilir. Acaba hangisi doğru? Bunlardan bir tanesini destekleyen ikinci bir delilin bulunması gerekir. Eğer ikinci bir delil yok ise, Kur'an'da yok ise benim bunlardan bu şudur veya bu budur demem yorumdan ibaret kalır. Öyleyse bu insanlara bu böyledir veya değildir diye tahmin edilemez. Bu bir kere Kur'an'ın usulüne muhalif. Genel olarak TefsirUsulüne bakıldığında bu bu şekilde anlaşılması gerekirken diğer anladıkları Adem Aleyhisselam topraktan yaratılmamış olabileceği gibi yorumları kuvvetlendirmek için buradakini de yorumlamak. Yorumu kuvvetlendirmek için bir başka yoruma müracaat etmek.
Ya onlar aslında şey yapıyor, yani Batı'da gelişmiş olan bir fikri esas alıyor, Kur'an'ı da ona uydurmaya çalışıyor.
Evet, maalesef öyle oldu.
Yani mesela şey bu. Zaten hani o söylemden anlaşılıyor. Biz bunu Batı'ya nasıl anlatacağız?
Evet. Bu arada yani ensesti kabul eden Batı'ya nasıl anlatacağız, değil mi?
Tabii yani.
Yani öyle bir, evet.
<laughs> Aynen. Şimdi